bin dört yüz doksan üç yılından beri bilinen İspanya'nın dayanıklı sığır ırklarından biridir. Cirillo ve Chianampo olarak da bilinmektedir. Zaman içinde bu ırk okyanus üzerinden Batı Hindistan'a, oradan Güney Florida'ya ve en son Güney Amerika'ya kadar yayılmıştır. Çok yönlü kullanılan ırklardan biridir. Süt, et ve işçi öküzü olarak yetiştirilmiştir. bin sekiz yüz ve bin dokuz yüzlü yıllarda farklı ırklarla tanışan insanlar Corriente ırkını kendi yerli ırklarıyla melezlemek için kullanmışlardır. Kimi zaman bu ırk rodeo hayvanı olarak da kullanılmaktadır. Diğer etçi ırklara göre kapasitesi düşüktür. Günümüzde bu ırk yok olma tehlikesiyle karşı karşıya gelince İspanya, Güney Amerika, Florida Koruma Vakıfları bu ırka sahip çıkmış ve yok olmaktan kurtarmışlardır. Görünüm ve verim özellikleri. Renkleri siyah, kızıl veya kahverengidir. Ufak yapılı bir ırktır. Boynuzlar yukarı doğru ve uzundur. Sürüden ayrılıp kaçabilirler. Zor şartlara ve bakımsızlığa dayanıklıdırlar. Canlı ağırlık erkeklerde dört yüz elli kilogram, dişilerde ise dört yüz kilogramdır.